Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş hakkında verdiği ihlal ve tahliye kararına Ekim ayında itiraz eden Türkiye'nin başvurusu karara bağlandı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Türkiye'nin kararını reddetti. DEM Parti'den açıklama geldi. A İ H M'in kararının ardından DEM Parti'den yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Selahattin Demirtaş hakkında bugün bir karar daha verdi. Bilindiği üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Demirtaş'ın Kobani davasındaki haksız tutukluluğuyla ilgili sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli kararında, yargılamadaki tüm haksızlıkları açıkça ortaya koymuş ve Demirtaş'ın tutukluluğunun siyasi saiklerle devam ettirildiğini belirterek tahliye edilmesi gerektiğini yazmıştı. Ancak iktidar, A İ H M'in bu kararına sekiz Ekim'de itiraz etmişti. A İ H M'in bugün yapılan görüşmesinde ise iktidarın bu itirazı reddedildi. Böylece Demirtaş hakkındaki karar kesinleşmiş oldu. Başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere arkadaşlarımızla ilgili bugüne kadar verilmiş çok sayıda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da dikkate alınarak ve en son A İ H M'in sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli kesinleşen kararı gözetilerek arkadaşlarımız vakit geçirilmeden serbest bırakılmalıdır.